Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gülcan'la beraber kuru dolma dolduracağız.
Kuru dolmalarımız Antep'ten getirtiyoruz siparişle arkadaşımız Leyla'ya.
Evet. Leyla.
Burada kabağımız var. Kuru kabağımız. Oranın özel bir kabağı bu. Ya bu Antalya'da falan bulunmayan bir kabak.
Normal kabak mı?
Sen çok onu bilmiyorsun ama bu acurumuz, bildiğimiz acur.
Bilmiyorum. Acur.
Acur kurusu. Şöyle yakından göstereyim. Ben hiç acuru duymadım diyenler çok var.
Hı hı.
Şöyle göstereyim.
Geçen sene ben acur aldım yaptım da Belgin'e yedirdim.
Evet, çok güzel.
Belgin onları kabak niyetine yemiş.
Güzel. Şöyle kuru patlıcanımız var. Bak buradakilere göre daha küçük küçük ve rengi daha güzel duruyor.
Hı.
Ondan sonra burada iki çeşit biberimiz var. Bunlar tatlı biberimiz. Şöyle.
Biri acı, biri tatlı. Bu tatlılar mı?
Evet, bunlar tatlı.
Tamam.
Nasıl ayırt ediyoruz? Bunlar şöyle biraz daha uzun uzun, öbürleri daha yuvarlak.
Uzun. Tatlılar daha koyu zaten.
Evet. Şöyle bunlar acı biberimiz. Çok güzel bir acısı var. Ne çok acı ne de hafif acı. Böyle çok özel bir acısı var. Bunları haşlayacağız. Bayağıdır da canımız istiyordu.
Evet, daha yeni geldi zaten bunlar.
Kuru dolma yapmayı yeni geldi.
Hı hı.
Şimdi biz bunların hepsini haşlayacağız.
Hı hı.
Yarımşar dizisini bugün kullanacağız.
Bugün yapacağız.
Geri kalan yarımşar dizisini de hazırlayıp paketleyip buzdolabı poşetlerimize koyup ona göre buzluğumuza kaldıracağız.
İçini doldurup.
Daha sonra istediğimiz zaman kullanmak için. Antalya'nın havasını bunlar sevmediği için, kuruların yumuşayacağı için o yüzden haşlayıp kaldırıyoruz dolabımıza. Biz bugün size yarımşar dizi kullanacağız. Artabilir. Artanı yine buzluğa kaldırırız. Onu göstereceğiz.
Evet.
Ona göre 1 kilo pirinçle başlayacağız hazırlamaya. Kahvemiz de soğuyor Belgin'cim bu arada.
Evet. Bir dizide normalde 50 tane var. Biz bugün 25'er tane yapacağız. 5 çeşidimiz var.
Muhtemelen 20'şer tanesini falan kullanırız ama biz 25'er tane ayıralım.
20'şer tane kullanırız. Tamam, 25'er tane.
Kalanına bakacağız ona göre.
Doğru. Normalde Gülcan kuruları haşlar, içi boş şekilde buzluğa kaldırır ama ben içini doldurarak buzluğa kaldırıyorum.
Sen işte hazır olsun diye bebek falan da olduğu için öyle yapıyorsun da ben çok çabuk hazırladığım için zaten buzlukta haşlanmış bulununca 10 dakikada hazırlayıp doldurabiliyorum.
Daha kolayıma geliyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir de sizin hazırladığınız işler daha farklı oluyor. Nar ekşisini çok bol kullanıyorlar çünkü.
Evet. Ben şeyle içimizi de şey yapayım size. Ben kendi kullandığıma göre herkesin farklı bir şeyi var. Kullanım şekli.
Evet.
Şöyle 1 kilo pirincimiz var. Biz bu pirincimizi yıkayıp hazırladık şimdi.
Hı hı.
Onu ben o tarafa geçeyim Belgin'cim istersen.
Tamam, kahvelerimiz Seninki sade çünkü.
Şöyle evet. Buna 5-6 baş soğan doğrayıp hazırladık.
Orta boy soğan var.
Orta boy.
Hı hı.
Şöyle onu da boşaltalım. Bir demet maydanoz. Şöyle.
İnce kıyılmış maydanozumuz var.
Çok az pul biber koyacağım. Çok az koyuyorum, çocuklar falan yemez belki diye. En çok sarımsağının bol olması çok önemli bunda. Bir baş sarımsağımız var. Bunları robottan geçirmiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde daha çok seviyorum ben kullanmayı. Böyle küçük küçük doğruyoruz. Bir baş sarımsağımızı da.
İri taneli yani. Ben sana getireyim istersen.
Sonra 2 çay kaşığı kimyonumuz var. Onu koyuyorum. Karabiberimiz var. 3 çay kaşığı. Şöyle koyayım. Limon tuzumuz var biraz. Bunu çok az suyla bir erimesini bekleyeceğim. Şöyle koyayım. Nanemiz var. 3 çay kaşığı. Bir de burada şeyimiz var. 2 kaşık ev yapımı. Normalde kullanabilirsiniz siz. Domates salçamız. 2 kaşık da biber salçamız var. Şöyle yan yana koyduk.
Biber salçamız da acı bizim biraz.
Hafif acılı baktım. Çok ağır olmayacak.
Evet, hafif acı. Hı hı.
Onu acı tatlı nasıl istediğiniz sizin zevkinize kalmış bir şey. 1 su bardağı yağımız var. Zeytinyağı ile sıvı yağı karıştırarak koydum buraya. 2 çeşit yağ bu. Onu da ilave ediyorum. Biraz yağlı oluyor bu dolmamız, öyle çok güzel oluyor. Tuzumuz var burada. 2 tatlı kaşığı falan tuzumuz var. Onu yine tuzu da kendi damak tadınıza göre yaparsınız. Şu nar ekşimizi bir eriteyim.
Limon tuzu ne kadardı?
Limon tuzumuzu. Limon tuzu 1 kiloya 1 çay kaşığı falan yetiyor. Ben genelde 2 kilodan yapınca biraz fazla koyuyorum da bu 1 çay kaşığı falan bu kadar yetiyor.
1 kilo 1 çay kaşığı. Hı hı. Bir yandan da zaten suyumuzu koyduk ocağa kaynasın diye.
Şöyle tamamdır. Nar ekşimizi koyuyorum. Nar ekşimiz bir hazır nar ekşisiymiş bu sefer.
Ama hayır, şeyin de vardı ama nerede bilemiyorum.
Şöyle kaşıkla ölçeyim ben yine size. Bunun tadını çok da bilmiyorum. O yüzden önce tadına bir bakayım, ona göre koyayım hazır olduğu için. Evet, bayağı ekşiliği var. 3 yemek kaşığı nar ekşisi koyacağım. 4 koyayım, küçükmüş kaşığımız da biraz. 4 yemek kaşığı nar ekşisi koyuyorum. Bunu güzelce karıştıracağım şimdi.
Nar ekşisi zaten tamamen damak zevkine kalmış bir şey ya.
Evet, evet.
Çok ekşi istemezseniz.
Ama bunda çok güzel oluyor. Çok ekşiliği de olmuyor aslında o kadar. Farklı bir tadı var nar ekşisinin dolmanın içinde. Salçalarımız ev salçası olduğu için eritmesi biraz zaman alıyor.
Evet, salçayı Gülcan'ın kız kardeşi Neriman yaptıydı. Geçen sene aldıydık.
Evet, hiç bozulmadan durmuş bak nasıl aynı hiç özelliğini kaybetmeden.
Hiç bozulmadı. Bu sene tekrar alacağız.
Kuru dolmayı kıymalı yapan var mı hiç?
Kuru dolmayı kıymalı yapan var var.
Var mı?
Ben kıymalı sevmiyorum ama.
Ben de sevmiyorum.
Biz salçamız ev salçası olduğu için kaşıkla karıştıramadık. Onun için eldiven takıp elimizle güzelce bir karıştıralım. Ev salçası biraz zor eziliyor. Biraz da koyu yapılmış bozulmasın diye.
Evet, bayağı bir koyu yapılmış ya.
Çok güzel bir salça. Belgin'cim bir taraftan da kahveni iç, bence soğutma.
İçeyim. Gülcan sen benim falıma bak şimdi.
Ben hiç fal bakmadım hayatımda. Hiç bakmayı bilmiyorum.
Salla bir şeyler gitsin ya, ne olacak?
Senin bir falcı bacı bulman lazım kendine o zaman.
Falcı bacı.
<laughs> Fal istiyorsan.
Yok biz öylesine. Ne derler? Fala inanma, falsızda kalma derler mi?
Evet, aynen. Hiç ben o falı içinde çıkan şeyde bak bak bazen ben de kapatıyorum. Bakan arkadaşlar bak bak şurada kuş var gördün mü? Bak şurada şu var diyorlar.
Görmüyorsun ki.
Bir gösteriyorlar, ben hiç kuşa da benzetemiyorum. Başka bir şeye de benzetemiyorum. İşte diyor ki karşı komşum var. Gülcan her konuda her şeyi anlıyorsun, yapıyorsun. Bir yeteneğin var ama bu fal konusunda hiç yeteneğin yok. Nasıl görmüyorsun buradaki kuşu diyor. Teyze de çok tatlı, sen de tanıyorsun BELGİN.
Meryem teyze mi?
Evet.
O Meryem teyze bir tanedir ya.
Şunun tadına ben bir bakayım şimdi, tuzu falan nasıl. Şahane olmuş. Çok güzel. Sumak var mı BELGİN? Sumak varsa biraz da sumak koymamız lazım.
Tamam, hemen bakayım ben.
Varsa benim elime.
Dökeyim.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar dök. Dök biraz daha. Az daha koy. Tamam. Bir buçuk tatlı kaşığı sumağımızı da koyduk.
Yeter. 1,5 tatlı kaşığı.
Şimdi Belgin'cim bu hazır.
Tamam.
Suyumuz kaynamış mı bir bakar mısın?
Daha tam kaynamamış.
Tamam, biraz kaynamasını bekleyelim.
İyice kaynaması lazım. Hı hı. O zaman kadar da biz kahveleri bitirelim.
O zamana kadar kahvemizi içelim. Şeyi de söyleyeyim. Kabakları biraz daha uzun haşlamalıyız. Ondan sonra ajurları da biraz uzun. Patlıcan ve biberi böyle 1-2 dakika falan yeterli. Ama şunu bir 3-4 dakika en az, bazen de 5 dakika kabağımızın haşlanması lazım.
Hı, bu şey yumuşaklığa bakarak.
Onlar daha geç pişiyor onun için. Rengi falan ne kadar güzel görüyorsun.
Rengarenk.
Aynen. Şimdi kahvemizi de içtik. Suyumuz kaynamış. Şöyle ilk baştan kabaklarımızı koyuyorum. Biraz daha uzun haşlanacağı için kabaklarımızı koyuyoruz. Kokuyu duydun mu? Ne kadar güzel bir kokusu var. Hissettim mi?
Evet.
Şöyle birkaç dakika.
Biraz yumuşayınca alıyoruz değil mi?
Evet. Şöyle bir tanesine bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Şöyle yumuşayınca, şöyle istediğimiz gibi katlanınca olmuş demektir. Bunu alalım. Şöyle. Ondan sonra acuru koyalım.
Acur da biraz fazla.
Acuru da biraz uzun koyalım. Bunun kadar değil. Daha çabuk yumuşuyor. Sabırsızım biliyorsun.
Öyle söyle ama çok sıcak diye dedim ben sana.
Şöyle yapayım da. Tamamdır. Bunda 50 tane var. Bütün dizilere 50 tane koyuyorlar zaten.
Evet. Biz 20-25 tanesini dolduracağız biz bugün.
20-25 tanesini falan dolduracağız. Şimdi daha bakalım. Şöyle bir dakika daha duracak. Bakalım.
Acurlarımız da pişti.
Acurlarımız evet pişmiş. Onları da alalım. Şöyle. Acurlarımız da biraz soğusun. Şimdi biberlerimizi atacağım. Önce acı biberlerimizi atayım. Şöyle.
Şimdi içinde kaldı.
Biberleri çok çabuk alacağız mesela.
Hemen alacağız diyor.
Hemen bir dakika içinde falan alırız. Şöyle ıslansınlar.
Kışa hazırlık kuru dolmalar.
Evet. Şey yedim mi hiç? Kuru domates yemeği falan yedim mi Belgin sen? Hiç biliyor musun peki?
Yo, yemedim hiç.
Hiç duydun mu?
Hiç duymadım.
Bir ara onu da yapalım.
Yapalım. Kuru domates yemeği mi?
O da çok güzel. Evet. Böyle kahvaltılığı da oluyor onun. Kuru domatesin yemek gibi de oluyor. Ben kuruları çok severim. Kışın böyle taze sebze falan hiç olmazdı köyde. Hep annem kuru yapardı. Her şeyin kurusunu kuruturdu. Fasulye, patlıcan, işte biber, kabak, bütün sebzeleri olanların hepsini. Biz kışın hep onları yerdik, kuruları. O lezzetleri hala unutamıyorum.
Ne güzel.
Şu anda annem hasta olduğu için onları yapıp kurutamıyor.
Yapamıyor. Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Bunu alalım artık, bu da oldu.
Tamam. Biber, patlıcanlar onlar bir dakika, 1-2 dakika için hemen zaten oluyor. Haşlanıyor.
Şöyle yumuşuyor zaten.
Tatlı biberlerden sonra en son patlıcan kalıyor.
Evet, patlıcan.
Ondan sonra bitiyor. Bizde 5 çeşit var. Normalde de Leyla'larda 5 çeşit mi var toplam? Benim bildiğim 5 çeşit var.
Evet, 5 çeşit var.
Hı.
Mesela bu biber, patlıcan çok sürekli hepimizin bildiği kurular. Ama kabakla acur çok bilinen kurular değil.
Evet, acur özellikle kimse bilmiyor.
Özellikle acur. Evet.
Meğerim bile dedim ki acur var, ister misin, acur yemem ben dedi. Dedim geçen sene yediklerin hepsi acur, onlar kabak değil miydi diyor bana. Kabak niyetine onları yemiş.
Ben de içlerinden en çok acuru seviyorum.
Acur çok güzel oluyor canım.
Şöyle kuruların sesine bak. Bunlar da oldu Belgin'cim. Bunları da alıyoruz. Bunları ipinden çıkartarak da haşlayabiliyoruz ama böyle bana daha kolay oluyor. Tek seferde atıp tek seferde alıyoruz.
Evet. Diğer türlü tek tek atarsan tek tek çıkarmak zorunda kalıyorsun.
Kolaylık oluyor. Tek tek, evet.
Patlıcanlar da son artık.
Şimdi arkadaşlar içimizi hazırladık. Kabaklarımızı, patlıcanlarımızı da haşladık. İlk baştan doldururken acurlardan kabaklardan başlıyoruz. Alta koyuyoruz. Ondan sonra acurlardan, ondan sonra biber, patlıcan karışık koyarız. Çünkü bunlar biraz daha geç piştiği için, öbürleri daha çabuk piştiği için erimemesi için bunlardan başlıyoruz. Doldururken de çok fazla doldurmuyoruz bu kuruları. Şöyle bir boşluk bırakıyoruz. Şöyle şu kadar. Neredeyse yarısı gibi. Çünkü o içindekiler şişiyor. Diğer normal yaptığımız taze dolmalardan daha az koyuyoruz bunların içine.
Şöyle az koyuyorum.
Şimdi belki bunu sizin evde en çok kim seviyor?
Feyza.
Feyza.
Hı hı.
İsmail seviyor mu peki?
Yok. Zorlarsam yer.
Bizde de en çok ben seviyorum.
Ha, beni soracak olursan ben.
Seni sevmediğini biliyorum, çok sevmediğini. Benim dayanamadığım yiyeceklerden biri başta gelir de diyebilirim.
Geçen sene senin buzunda vardı zaten bayağı.
Çok var. Ben bayağı fazla alıyorum.
Hı hı.
Hatta böyle daha önce şeyde oturuyordum, Mazıdağ'da oturuyordum.
Hı hı.
Orası serin oluyor, havası da kuru oluyordu. Kendim ne istersem kurutuyordum istediğim kadar. Bu evde de denedim birkaç defa. Kurumuyor, hep çürüyor.
Kurumuyor ya. Şu şey Antalya'nın neminde olmuyor hiçbir şey.
Çürüyor. Aynen. Onun için Biz de Antepli arkadaşımızdan getirtiyoruz.
Evet, sağ olsun.
Oranın da lezzeti bir başka oluyor ama.
Çok güzel yapıyor. Videosunu atmış ya babası. Pul biber yapıyorlar değil mi onlar?
Evet evet.
Çok pul biberleri de çok güzel ama onların ya.
Güzel. Peynirleri, pul biberleri.
Evet. Ben yine bu sene 1 kilo pul biber aldım. Sen aldın mı pul biber?
Ben aldım aldım, ben de aldım. Ben biraz daha fazla kullandığım için ben 2 kilo aldım.
Ben geçen sene 1 kilo aldıydım.
Hı hı.
O tam bitmedi. Bu sene de 1 kilo alayım bari.
Evet.
Ama geçen sene hamilelikten dolayı çok kilo veremedim.
Ya ben az az her şeye koyuyorum. Hani çocuklar acı yemiyor. O yüzden fazla koyamıyorum ama böyle çok fark edilmeyecek kadar koyuyorum.
Ben de koydum.
O tadı alıyorsun zaten.
Şöyle bir 5 tane bırakalım kabaktan, şu diğerlerine devam edelim.
Hı hı. Allah. Şu kabak. Allah'ım kabak da pek küçük.
Bunu doldurmak için çay kaşığı gerekiyor bunun için.
Çay kaşığı getirir misin gene suyu?
Acurlar için çay kaşığı gerekiyor çünkü küçük ya.
Ben şimdi hazırlık olsun diye patlıcandan da iki yapayım. Boş beklemeyelim yoksa kızıyorlar sonra.
Kim kızıyor canım?
Sen laf söylüyorsun direkt. Hiç acımıyor ya.
Ama işte benim huyum da öyle, ne yapacağız?
Hakan.
Teşekkürler canım.
Acılarını bırakıyordun. Şey kabak.
Aa, daldım.
Dağıldın evet.
Leyla gelmiştir Belgin'cim. İstersen kalk sen karşıla.
Dur biraz.
Yoksa beni önemsemediniz diye kızar. Ben devam edeyim.
Ben ona şimdi buradan dur sesleneceğim. Leyloş gel.
<laughs>
Leyloş. Bu tencere almayacak bunu.
İşte onun için birazını bırakalım deme sebebim oydu.
Tamam.
Diğer tencerenin altına gezeriz diye.
Tamam oldu.
Şunu şöyle koyayım hatta.
Evet.
En son doldurduğumuz küçük bir küçük tencere getirirsin.
Getiririz hemen.
Sen zaten birazını buzluğa koyacağım diyorsun ya.
Evet buzluğa koyacağım.
Biraz bu tencereyi bugün yiyeceğiz. Gerisini buzluğa koyarsın.
Tamam tencereyi
Tamam tamam.
Kaptırmam sana.
Aşk olsun ya.
Aşk olsun.
Afiyet olsun yani. Sanki senden gizliyormuş, saklıyormuş gibi.
Yo, gizlemek saklamak değil şekerim de. Şimdi benim şekerim çıkıyor diye kilo alıyorum diye kızıyorsunuz ya hani.
Evet, fazla yeme diye.
Onun için.
Seni tamamen sağlığını düşünüyoruz biz.
Ben her zaman değil de bazı sevdiğim şeyleri evet abartıyorum yemekte. Mesela bunu çok seviyorum. Biraz fazla kaçırtabilirim.
Ama bu çok da öyle şey olmaz ya.
İçinde yağ falan da var ya, aldırıyor tabii.
Evet.
En azından ayda bir kere yenmesi gereken bir şey bence. En az.
Evet evet.
O kadar çok seviyorum.
Hakan'cığım başladı yine. Yes. Belki Leyla değildir, Çilem de olabilir.
Bilmiyorum ki. Leyla'dır bence.
Gelsin girsin içeriye. Leyla!
<laughs>
Vallahi ben şeyi bıraktım.
Neyi bıraktın?
Kabağı yapmayı.
Hı hı, şimdi şeye geçelim, bibere patlıcana.
Ay uğraşamıyorum çünkü.
Acurla uğraşamayacaksın ha.
He, acurla uğraşamayacağım evet.
Vay vay vay.
Kız bu ne ya? Girmiyor acurun içine.
Kızım çay kaşığıyla yapacaksın, girer.
Yaptım.
Annen nerede Selim?
Kolay gelsin.
Aa, görmedim, içeri girdiğini görmedim.
Kız görmedim Çilem. Vay Çilem.
Teşekkür ederiz, hoş geldin.
Hoş geldin Çilemciğim.
Hoş bulduk.
İsmail'in yanına mı gidiyorsun?
Şimdi Belgin'ciğim o acurları bıraktın doldurmadın ya, sana acurdan vermeyeceğim.
Evet.
Kayınvalidem sevecek desem.
Çok sevecek.
Kayınvaliden evet sevecek, çok sevecek.
Sevecek desem yani şey. Daha pişmemiş. Yoksa pişirdiniz.
Pişer pişer pişireceğiz işte, o yüzden hız.
Pişmesi kaç dakikaydı kız?
Bugün bunu yapacağız dedi diye 5 katı çıktım, yoksa zor çıkardım.
Yani. Sen kaç dizi aldın be?
Ben 3'er dizi aldım hepsinden de.
Gerçek.
Evet haşladım hepsini.
Buzluğa attın.
Soğuttum işte. Ondan sonra hepsinden karışık paketli yapıp derin dondurucuma koydum. Canım istedikçe oradan çıkartıp yapacağım. Eşim falan da çok seviyor ya benim.
Evet doğru. Ya bir de misafirlere çok güzel oluyor bu.
Evet eşim taze dolma sevmiyor mesela. Buna bayılıyor, çok seviyor. Misafirleri de evet, onlar her zaman evde kendileri yaptığı bir şey olmadığı için çok değişik geliyor, güzel geliyor. Çok seviyorlar.
Ben geçen sene aldıklarımı genelde hep böyle gelen misafirlere falan verdim. Çok da hoşlarına gitti.
Hani yanına çok çeşit istemiyorlar kuru dolma olduğu zaman.
Evet. Bir de sarma vardı. Sarmayı da yaptım tamam.
Aynı işten sarma da yapabilirsin. Karışık üstüne sarma da koyabilirsin.
Evet. Hı hı.
O da çok güzel oluyor.
Leyla Hanım şimdi geldi.
Zile basmasından anladın değil mi?
Evet. Üst üste basıyor hanım.
Açtım aşağıda.
Teşekkür ederiz. Çilem de geldi. Çilem de yardım edecek bize.
Gel Çilemciğim, yıkadıysan ellerini otur hemen. Yoksa bu zaman alacak.
Bir an önce pişirelim o zaman.
Pişmesi bile ayrı bir zaman. Bence de.
Aynen.
Hazır olanları.
Şimdi üstüne birkaç tane daha acı biber yapalım.
Hazır bunlar var. Ben biraz da patlıcan daha koyacağım.
Sen patlıcan yap, ben biber.
Çocuklar acı biber yemez bak.
Tamam çocuklar.
Acı biber çok. Ben yaptım acı biber ama. Çocuklara yapmayacağım diyorsan bak acı var 2, 3, 3, 4 tane.
Acı biber. Onlar Leyla'ya yeter o 3 tanesi.
İyi o zaman tamam.
3 tane de ben yerim.
Aç kapıyı aç.
Sıkıntı yok. Feyza da yer.
Dışarıdan gelen var.
O zaman biraz daha devam edelim.
Evet. Patlıcanların bile ağızları incecik.
Çocuklar EBA'ya giremiyor ya. Onlardan çok ben stresli oluyorum. Sende de oluyor mu aynı şey?
Sende mi bende mi abla?
Ay delice. Ben bu sabah sinir oldum iyice ya.
Evet. Herkes de var demek ki aynı şey.
Sende mi bende mi?
Ya böyle ders bitesiye kadar sürekli tıkladım tıkladım. Bir kere bile giremedik ya derse biz.
Biz yarım ders, bir tane dersin yarısına katılabildik biz. Ona bile şükrettim.
Sen ona şükrettin. Ben iki gündür ben derslere giremiyorum.
İki gündür diyorsun. 2 hafta oldu değil mi bu şey telafi eğitimi?
2 hafta.
Ben 2 haftadır sadece bugün girebildik.
Ya bizim Beyza mesela hiç girmedi daha.
Evet ya Beyza da hiç giremedi.
Çocuk liseye başladı. Hiç ne sınıf arkadaşlarını gördü ne öğretmenini, hani hiç giremedi.
Feyza girebiliyor da Beyza giremedi bak. Ya bilmiyorum bakalım ayın 21'inden sonra düzelecek diyorlar ya.
İnşallah.
Nasip gelecek. Yoğunluk oluyor, o yüzden açılmıyor.
Çok yoğunluk var.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Aynı saatlerde bir de. Geldin.
Şu koltuğu biraz geriye doğru çek de otursun. Hoş geldin canım.
Oturur oturur.
Hoş bulduk.
Deniz.
Ne yapıyorsun?
Deniz, sen İsmail'in yanına geç istersen şekerim.
Kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür ederiz, hoş geldin.
Gel yemeğimi
Ne yapıyoruz? Senin kuruları dolduruyoruz.
Afiyet olsun canım.
İşte seni de çağırdık ki hep beraber yiyelim. Tadına bak.
Nasıl olmuş?
Yaptığımız ürünlerini.
Bu sene nasıl kurutmuşsun bir bak bakalım bir.
Canım şimdi sen bu tencereyi al, başka bir tencere getir bize.
Bu sene nasıl kurutmuşsun bakalım bir.
Yapmış olduğumuz dolmaların bir kısmını önden pişirelim. Biz diğerlerini doldururken çocuklar çok acıktılar. Şöyle bir çay kaşığı limon tuzu koyacağım. Sen bunu bir eline karıştır Belgin'cim.
Tabii.
Ona bir su koyacağım, suyunu ilave edeyim ben de.
Bayağı uzun süre pişiriyorduk biz bunu ya.
Bir yarım saat falan pişiyor kısık ateşte. Onun için bir evet.
Yarım saat.
Yine bakarız, kaç dakikada pişirdiğimizi yazarız da.
Hı hı.
Yarım saat falan alıyor kısık ateşte. Harlı bir ateşte yapmıyoruz, dağılmasın, içi dışına çıkmasın diye.
Hı hı. Soğuk su mu ekleyeceğiz buna?
Fark etmiyor soğuk sıcak, evinizde hazır nasıl varsa. Şöyle tencerenin kenarlarından su çıkana kadar koyduğumuz zaman biraz daha koyalım.
Tamam.
Az oldu.
Bir su bardağı da burada var.
Evet. Şöyle. O da oldu.
Olur hayatım.
Bunun üstüne bir tabak gibi bir şey kapatalım canım.
Hemen.
Bunun kapağını da kapatalım.
Dur ben sana yakayım.
Tamam.
Şu.
Şu anda içine tuz ilave etmedim. Şöyle bir kaynadığı zaman bir taşım suyuna bakacağım.
Ona göre tuzunu ilave edeceğiz.
Ona göre bir çay kaşığı falan tuz ilave edebilirim. Kapağını da kapatalım.
Kapağı içeride kaldı hayatım.
İçeriden getireyim ben hemen kapağını.
Tamam.
Altı kısık bir şekilde bir 20 dakika sonra biz bir kontrol ederiz. Ona göre bakacağız. Evet, dolmamız da pişti, hazır. Şöyle açayım. Biraz daha derin tencerede yaparsak bir dahaki sefere daha rahat olur. Biz kalabalık olduğumuz için tenceremizin de en büyük olanı buydu. Onun için bunu kullandık. Biraz pişirmemiz zor oldu. Şöyle ben bir borcama aktarayım bunu. Yapacağız. Biraz sonra bu dolmamızı sürpriz bir şekilde yiyeceğiz.
Devireceğiz de.
Nasıl sürpriz derseniz birazdan göreceğiz onu hep birlikte. Evet, şurada bir tane kaldı. Onu da alalım. Oh, mis gibi oldular. BELGİN Hanım nasıl görünüyor?
Çok güzel gözüküyor. Eline sağlık.
Hepimizin de eline sağlık. Senin kankan yapar da kötü olur mu?
Olmaz.
Kuru dolmalarımız hazır arkadaşlar. Pişti. Bir de sürpriz olarak bugün Selim'in doğum günü olduğu için içeride kendisi ve haberi yok. Ona sürpriz bir doğum günü hazırlayacağız.
Şimdi
Pandemiden dolayı biz doğum gününü bu sene büyük yapmayacağız.
Kendi aramızda.
Küçük, hep görüştüğümüz kişiler kendi aramızda küçücük bir doğum günü yapalım dedik.
Geçen sene mi yaptıydık Suna ablana?
Geçen sene.
Evet.
Evet evet.
evet.
Suna ablamla da yaptıydık.
Bu sene böyle hazır biz bir araya gelmişken
Suna ablanın mutfağında yapmıştık.
Hı hı.
Çilem'e de haber verdik. Gel burada nasılsa bugün toplanacağız diye. Bir sürpriz yapalım diye.
Hı hı.
Şimdi Selim'in haberi yok. Biz onun şeylerini yakalım.
İçeriye gidiyoruz.
Çakmağımız.
Bakalım hemen.
Ondan sonra
Çakmağımız yok ama o çakmağı yakabilirim. Dur bir tanesini yakayım ben seni.
Çakmağım benim.
hiç sigara kullanan yok sanırım içimizde, ne kadar güzel.
Ben.
Hepimiz yeşilaycıyız.
Selim'e gerçekten çok büyük bir sürpriz olacak.
Kullananlara da saygı duyuyoruz bu arada, sigarayı yapabileceğimiz bir şey yok.
Tamam.
Maytaplarını da yaksak ya.
Ay hiç maytaplar görmedim ya ben.
Hadi hemen hızlıca, şimdi Selim'e gerçekten ciddi bir sürpriz olacak.
Ben geçiyorum önden.
Ben de.
İyi ki doğdun.
Sevgi, iyi ki doğdun Selim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Selim.
Selim, ne oldu? Sürpriz mi oldu?
Ben unuttum gittiydi la.
Unuttun mu?
Ay. Nasıl sürpriz oldu ama?
Doğum günün kutlu olsun.
Şu an Bir şey diyeceğim.
Doğum günün kutlu olsun yakışıklım.
SC'ye benziyor.
<laughs> Çok güzel yazmışlar
Hadi bakalım.
Hadi İsmail geç yanına, sen de istiyorsun arkadaşlar.
ya.
Hani ben
Evet.
Geç yanına.
geçeyim ben.
Hadi geçin siz de.
Hadi bakalım hep beraber üfleyelim.
Ben de geçeyim. Ama kedim olmadan çekilemem ben bunu.
Kediyi maalesef buraya getiremezdik. Evimizde artık kedi.
Deniz sen de geç tatlım.
Deniz sen de gel.
Evde tekrar çekeriz.
Hadi.
Şimdi ben de şöyle görüneyim istiyorum teyzem Selim'in arkasında.
Dilek tut. Evet.
Fotoğraf çek.
Fotoğrafı kim çekecek?
Klima buraya çarptığı için şeyler şöyle gidiyor duman.
Ben çekiyorum.
Feyza çekiyor evet.
Tuttum. Tutuyorum.
Tuttum o zaman üfle.
Beyza'cığım sen de geç kuzenimin yanına.
Bir.
Eksik mi var?
Canım kuzenim. Üfleyeyim mi?
2.
Evet, bir tane eksik var.
Beyza eksik.
Üfleyeyim mi?
Feyza Derinsu.
Üfleyeyim mi?
Üfle hadi, bekletme, üfle.
Derin su hadi.
Dileğini tuttuysan üfle.
Evet.
Bir.
İki.
Selim mutlu oldun mu?
He?
Mutlu oldun mu?
Benim aklımda bile yoktu. Annem bir 5-6 gün önce söylediydi.
Hı hı.
Unuttun mu?
Evet. Evet.
Bak, o zaman daha güzel bir sürpriz oldu bence.
Evet. Kafamda.
Sence?
Ben de diyorum bunlar niye İsmail'le bizi odaya tıktı?
Evet. İsmail sen sadece odaya tık tık yaparsın sen.
Öyle mi yaptın sen?
İsmail dedim ki Selim sen oyala 2 dakika çıkmasın odadan dedim.
İsmail de dedi ki Selim odadan çıkma.
Selim odadan çıkma.
Oyalama şekli bu muydu? <laughs>
Ve çekmeye çalışıyordum, çekiyordum.
İsmail'i bir istedim İsmail o. Tamam duman gitti kalkabilirsin. İstesem çıkardım da neyse.
Duman gitti, kalkabilirsin.
Şu an şu çileği yiyesim var.
Sevindin mi? Tamam biz şimdi pastalarımızı keselim, kuru dolmalarımızı yiyelim.
Evet.
Evet hadi hep beraber bir hoşça kal
Az önceki kuru
Hadi hoşça
diyelim mi?
dolmalar da senin için yaptık biz
bak bir şey
Evet.
Hadi ben.
doğum günü için.
YouTube'a çekiyorduk bak, bir hoşça kal diyelim herkese.
Selim hadi.
Hadi hep beraber.
Hoşçakalın.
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 Hoşça kalın.
Herkes evde arkadaşlar.
Bye.